Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere görüntüsüyle şahane olan az malzemeli kakaolu irmik tatlısı yapacağım. Pişirme tenceremizin içerisine bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, bardak ölçüm standart su bardağı arkadaşlar, üç yemek kaşığı dolusu kakao, bir litre sütün de tamamını ekledikten sonra orta ateşte el çırpıcısıyla yavaş yavaş başından ayrılmadan karıştırarak pişmeye bırakalım arkadaşlar. Zaten hemen katılaşıyor, başından ayrılmayın. Bir paket vanilya ekledikten sonra gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak arkadaşlar. İyice katılaşması gerekiyor. Daha sonra ocağımızın altını kapatalım ve sıcak sıcak ocaktan alalım. Borcamı ya da kalıbımızı yıkayıp süzdükten sonra ıslak kalıbımız ya da borcamımızın içerisine sıcak harcımızı dökelim. Birazcık kaşığın tersiyle düzleştirelim. Tatlımız birazcık sıcak olmalı arkadaşlar. Sıcak tatlımızın üzerine streç filmle kapladıktan sonra iki saat boyunca buzdolabında dinlendirelim. iki saat buzdolabında dinlenip buz gibi olan tatlımızı servis tabağına ters çevirelim ve keskin bıçak yardımıyla dilimleyelim arkadaşlar. Siz top halinde de yapabilirsiniz, nasıl isterseniz. Elimizde birazcık böyle kare şeklini verdikten sonra siz dilerseniz sadece uçlarını da batırabilirsiniz. Hindistan cevizi, fındık, fıstık, ceviz dilediğiniz gibi bulayabilirsiniz arkadaşlar. Ortasına badem, ceviz, fındık, fıstık batırın ve buz gibi afiyetle, gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım yaptıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Afiyet olsun.